Şu şeyleri de getirdim. Getirdim Ayaz. Ay evet. Getirdim Ayaz. Getirdim zengin.
Benim toprağım bitti.
Al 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 al.
Tam son bir tane daha isteğim var.
Oraya.
Düştüm ya.
Of neyse. Şunları da
Sen bir de benim üstüme hala toprak çekiyorsun.
ben videodayım.
Tamam.
Bitti. Şöyle toprak toprakları. Aa dur. Toprak ev yapacaktım ben. Neyse toprak evimi yapayım da. Oraya mı yapacağım? Lan çok gitti. Tamam. Kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok. Tamam.
Benim toprağım bitti gene.
Git al oradan. Sandıkta var.
Nasıl sandıkta var lan?
Sandıkta var.
Sen mi koydun?
Evet. Tamam.
Buraya niye koydun?
Toprak bitti ya. Ya anam bütün topraklar sende mi?
Evet.
Niye bütün toprakları alıyorsun oğlum? Daha cam ayarlayacağız. Cam ayarlamayacağız mı?
Of tamam. Anam gidin ya. Çok güzel oluyor zengin.
Öyle fakir.
Buraları kapat.
Nerelere?
Şuraları kapatmamış. Buraları buraları.
Kapatacağım, bir bekle.
Cam almamız lazım.
Cama hiç gerek yok.
Niye?
Kolayı var.
Ay pardon pardon pardon. Pardon.
Hemen camlarını getiriyorum.
Kaç tane? Dört tane var.
Ne yapıyorsun?
İki bende var.
Niye alıyorsun?
Al iki sana vereceğim. Al. Zaten dört tane, beş tane varmış.
Ver.
Verdim ya.
Bana ne? Tamam. Dur, benim evimde bir tane yatak vardı, onu sana getireyim. Ay burada değil ya.
Hı.
Ee, şeyi <coughs> içindekiler, içindekileri ama kullanma.
Neredesin? Hı.
Bekle. Al sandığı. Sandık senin.
Benden. Hı.
Nerede benim evim? Heh, oradaydı. Geçmişim evimi ya. Evime geçmişim. Koş.
Kapı yok mu?
Şu bariyerleri de kırsana.
Hı.
Bariyerleri kır.
Of. Şunları da kıracağım şimdi.
Oh. İkinci gün.
İkinci gün.
Evin daha kapısı yok ya.
Of ya. Şunları kıracağız da.
Fakir senin burada üç tane evin var. Bir, iki, üç. Bir tane de binan var ama daha sana hediye ettim ya buralarını. Oğlum burası senin evin değil de. Burası benim evimdi. Girdin kaldın demek evimde bir gün.
Yo.
Kaldın. Bu ne la? Bu ne la? McDonald's yapılmış. Neyse McDonald's yemeyeceğim. Karnım aç değil. Ve yağlı şeyler yemiyorum. Pizzacı mı? Oha! Bu gerçek bir pizza. Neymiş adı? Vera Pizza. Villama da geldim. Burası da benim ikinci villam. Hadi gideyim de fakire bir şeyler vereyim evde la.
Tamam. Bitti.
Zengin bir anda fakirleşir ve başka bir şehire taşınırlar. Of, çok fakirleştim ya.
Of ya. Neyse, zengin oldum artık.
Ben de çok fakirleştim artık. Artık çok fakirim. Yapacağım hiçbir şeyim yok.
Şu elmaslarıma bakayım.
Çantamda bir şeyler kalmış mı? Hiçbir şey yok. Her şeyim gitmiş.
Tamam. Tamam.
Of. Bu ne? Ne yazıyor? Dokuz elmas mı? Bu evi almak için mi? Ha, çok güzelmiş. Oha, bu ev de kimin?
Kim o?
Ben fakir.
Aa, fakir hoş geldin.
Hoş bulduk. Tamam. Bu ev kimin?
<clears throat> Benim.
<gasps> Bunlar ne?
Kaset. Sana açayım mı?
Yok.
Bak.
Bana para lazım.
Nerede lan?
Neyse ben gidiyorum.
Hadi hadi.
Burada bir işe mi girsem ya?
Ha, orada işe girersen şey yapıyorsun.
Ne?
Bana dokuz iki ekmek getiriyorsun.
Tamam, sana hemen iki ekmek getireyim ya.
<clears throat>
Umut dur, buralara ekmekleri et. Of.
Of ya, gece olmuş.
Şuradan zengine iki ekmek götürecektik.
Neyse ben de biraz televizyon izleyeyim. Bu çok güzelmiş. <laughs> Aha, bu çok güzelmiş. <clears throat> Bu çok güzelmiş. Kim, kim o?
Ben
Ha.
buyur zengin, iki ekmeğini getirdim.
<clears throat> Tamam, sağ ol.
Hadi gel, görüşürüz, iyi akşamlar.
Dur, istersen para vereyim.
Para mı?
Çünkü iki T L vermem lazım.
Tamam.
Dur bekle. Bir dakika.
Bugün işte oradaki yeni evi alacağım ya.
Bir dakika.
Çok iyi ilerliyorum.
Al.
<gasps> Elmas. Teşekkürler, hadi görüşürüz.
Bay bay.
İyi akşamlar. Uf, uyuyayım bari evimde. Evimde yapacak hiçbir şeyim yok. Bunu da çöpten buldum. Neyse hadi uyuyalım. Üçüncü gün.
<clears throat> Üçüncü gün.
Oh, sonunda sabah oldu.
Sonunda sabah oldu ya.
Çekil lan.
Yemek, yemek hazırlayayım kendime.
Gideyim de bari işime.
Veya dur et et almaya gideyim. Fakir.
Efendim.
Bana iki tane et versene.
İki et mi?
Aha. Parasını ödeyeceğim.
Biftek mi istiyorsun yoksa koyun eti mi?
Koyun eti olsun. Ben sonra parasını ödeyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ver.
Gel yanıma.
Ver.
Şurada.
Tamam. Aldım.
Afiyet olsun.
Tamam.
Parasını ödersin.
Tamam.
Gel.
Bari sabah şeyi.
<gasps> Kasada çok para var. Aa, gerçi ben günlük bir lira alıyordum hep, değil mi? Bunu da şöyle yerleştirelim. Bari zenginin bana para getirmesini bekleyeyim ya.
Şunu da yiyeyim de hızlıca. Şunun parasını götür.
Benim de çok karnım acıktı. Bir şeyler mi yesem? Ama yiyemem ki, patron kızıyor. Karnım çok aç ya.
İki T L de ona götüreyim. Zaten iki T L.
Karnım çok aç. Ama hiçbir şey yiyemiyorum. Patron kızıyor. Buradayım abi.
Geldim geldim. Al.
Teşekkür ederim. Karnım çok aç. Karnım çok aç ama dediğim gibi hiçbir şey yiyemiyorum.
Neyse biraz havuzumda yüzeceğim ya. Fakir.
Efendim?
Havuzuma gelmek ister misin?
Olur, geleceğim.
<clears throat>
Aylardır duş alamıyordum. Bu ne lan?
Oo. Üstüne çıkar fakir.
Bir şey olmaz. Onlar ıslanmıyor. Fakir kıyafeti ama ıslanmama özelliği de var.
Aa, tamam. Tamam.
Aa, boğuluyorum.
O.
Of. Hadi ben gidiyorum. Yoksa patron kızacak.
Hadi bay bay. Tamam. Hadi.
dört liram kaldı. Eğer dört lira daha kazanırsam şuradaki evi alacağım.
Bir iyilik mi yapsam ya?
Bari bir tane de olsa biftek yiyeceğim. Hatta üç tane biftek yiyeceğim. Çünkü karnım çok aç.
İyilik yapacağım.
Oh be, karnım doydu sonunda. Aa, zengin evime girdi. Niye girdi ki, neyse. Bir şey yapmaz herhalde.
Fakir evine bak. Sandığına bak.
Ne oldu ya acaba?
Aldı kesin.
Yeah!
Lelelelelele. Lelelele orayı arıyorum.
Ne oldu, birisi çalıyor.
Lelelelele.
Alo.
<clears throat> Fakir iki tane ekmek
Tamam.
getir.
Teşekkürler. Of, bari yeni evime taşınayım. Oh be. Evimden de son eşyaları.
Of sonunda be. Ekmek, ekmeğin tadı da çok güzelmiş.
Yeni evime taşındım. iki liraya, iki liraya da komple evin tüm eşyalarını aldım.
Tamam, ekmek bitti. Neyse bir fakire ziyarete gideyim.
Zaten elmaslar çok değerli.
Fakir.
Efendim.
Ziyarete geliyorum.
Tamam. Gel buyur.
Sağ ol. Taşımışsın.
Taşındım ya.
Benim verdiğim elmaslarla.
Aynen. Zaten sen vermesen de senden iki lira alıp toplayabilirdim ki. Ama yine de teşekkür ederim.
Ama bir şey olmaz. Sağ ol.
E ne yapıyorsun? İş nasıl gidiyor?
İşte iyi işte. Ne yapalım?
Hmm.
İyiyiz.
Biz ben neyiz?
Sen bir işe gitmiyor musun?
Yok, gitmiyorum.
E nasıl bu kadar zengin oldun?
Ben önceden gidiyordum.
O zaman nasıl sen bu kadar zengin olduğunda ben iflas ettim?
Ben ofise gidiyordum, tamam mı? Ofise işe gidiyordum. Sonra para kazanmaya başladım. Kazana kazana bu hale geldim.
Bana ne oldu peki?
Paranı harcadın.
Ben paramı harcamadım. Aynen banka hesabımdan mesaj geldi. Güzel bir mesajdır diye baktım. İflas ettin yazdı. Sonra senin telefonunda da yanımda mesaj geldi ya. Zengin Ayaz'ın tüm parası size geçti.
Ne alaka ya? Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var. Bak, bak lan telefonuna.
Der. Ha. <laughs> Varmış.
Neyse en azından iPhone on altı Pro Max'im hala duruyor.
Ne alaka? Neyse. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Gece oluyor.
Uyuyayım ben de. Dördüncü gün.
Dördüncü gün.
Oo, sabah oldu.
Oo, sabah olmuş.
Çıkayım da bari gidip bir tane ekmek yiyeyim ya.
Neyse fakirden de hemen şey şey getirsin ekmek.
Tıkınma zamanı.
Fakir. La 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 la.
Aa!
Bana iki tane ekmek.
Hep iki tane ekmek istiyorsun. Neyse tamam.
Hatta ben geliyorum. Al. Al.
Eve gideyim. Günlük param.
Fakir senin eski evine gidiyorum.
Git, içinde hiçbir şey yok.
Evini yıkabilir miyim bunu?
Neden?
Yıkmak istiyorum.
Ben yıkacağım.
Tamam.
Bari günlük para dört liramı alayım. Çünkü ben dün de almadım. altı liram var. Bari kürek alayım. Aa dur. Benim artık buradan kürek alma şeyim de var. Ee, burada kürek yok. Mecbur toprak küreye, ay tahta küreye kaldım. Ya gel bakalım tahta kürek. Şimdi seninle ev yıkacağız.
Zengin.
Ne?
Birazcık şu evi yıkmama yardım edebilir misin?
Kürek ver.
Be, e, benim de bir tane küreğim var. Bari, bari gidelim, sen zenginsin. İkimize de netherite kürek al yahu. He.
Tamam. Sizin yerden alacağım ama. Başlattım. Oh, tamam geliyorum. Ben şuradan başlıyorum o zaman. Çok hızlı gidiyorum ben.
Cidden hızlı gidiyorsun. Sen benim ilk evimsin. Çıkan toprakları da bana verirsin zengin.
Tamam.
Sen zaten çok zenginsin. Toprağı ne yapacaksın?
Burada altmış dört stack var. Yani iki stack. Al.
Tamam.
Al bak burada attım. Al şunu da. Al şunu da. Al şunu da.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Çok iyi.
Of.
Zengin bana netherite ka ne kazması? Kürek bile aldı. Neyse. Bugünkü eşyalarımızı şuraya koyalım.
Şu eşyalarımı şuraya koyayım da.
Artık burada bir ev yok.
Tamam. Ya koyacak yer yok ki. Şunları ilk bir yıkayalım önce. Tamam. Ver bakalım.
Kıyafetlerim de çok eski ya.
Yenilerini alacak param bile yok.
Neyse ben havuza gidiyorum. Hop. Boom. Hop buradan böyle. Buradan böyle gidebiliriz.
Oh.
Tamamdır. Şimdi en yüksek yer.
Aa, zengin ne yapıyor?
Boom. Çok güzel bir atlayıştı.
Zengin ne haber?
İyi. Senden.
Ben de iyiyim.
Gireceğim mi?
Ha, izin veriyorsan gireyim.
Gir.
Aa, suya düştüm. Aa.
Gir gir.
Bir anda üşüdüm ya.
Hop. Boom.
Hoppa.
En küçükten bebek bile atlar.
Yok. Ben de en küçükten atlayacağım.
Ortadan büyükler, babalar, anneler atlar. En büyükten çocuklar atlar.
Çocuk mu?
Yani yirmi yedi yaşındakiler, yirmi dokuz. Boom. Neyse tamam, bu kadarlık yeter.
Buraya gençler atlar.
Bu kadar yeter.
Neyse zengin gittiğine göre çıkayım ben de artık.
Bu kadarlık bu kadar olsun, bay bay.